Öncelikle, öncelikle değerli belediye başkanına katılımları dolayısıyla ben de teşekkür ederim. İyi ki aramızdasınız, sağ olun. Diğer yandan e, sevgili başkan e, Suat Sandalcı'ya teşekkür ederim bu güzel organizasyon için. Birkaç ay önce e, beni bu konuyla ilgili bilgilendirmek ve davet için aradığında T R T S O olarak, e, biz dernek olarak, T R F M A olarak her durumda katkıda bulunacağımızı söyledik. Ve e, bundan sonraki süreçte de zaten e, federasyonumuz çatısı altında da beraberiz. Bu bütün gayretleri bir araya getirelim dedik. Burada bugün gördük ki iki gün içerisinde hepimizin sıkıntıları aynı. Yapılacaklar belli. Dolayısıyla her dernek kendi çabasından ziyade bir eşittir bir, nasıl üç yaparız, nasıl beş yaparız bunun peşinde olmalıyız. Ve bunu yapabileceğimizi gördük. Çok değerli burada duayen arkadaşlarımız var, meslektaşlarımız var. Her birinin tek bir kelime katkısı bile çok çok önemli. Bunu yaşadık, gördük. Diğer taraftan şu var, geldiğimiz aşamayı ben e, kısaca bir özetlemek istiyorum aslında. Bana büyüklerim daha öğrencilik yıllarımda, eğitimlerim de esasında e, şöyle bir, bana bir e, tavsiyede bulunmuş. Bir şeyi yapmak istiyorsan, bir şeyi hayata geçirmek istiyorsan bunun üç tane yolu var. Eski Türkçe'de üç tane kelime. Diyor ki takrir, tekrir ve ısrar. Biz bugüne kadar hep takrir ettik. Anlattık. Anlattık, anlattık, anlattık. Konuyu ortaya koyduk, anlattık. Yani geldiğimiz nokta artık tekrir noktasındayız. Bundan sonraki aşama bunu ısrar ederek, çok değerli kamu kurum yöneticilerimizin katkılarıyla, onları aramızda e, görmekten de ayrıca çok mutlu olduk. Onların da katkılarıyla bunları hayata geçirmek ve bu koskocaman sektörü düzenli bir hale getirmemiz lazım. Ve bu e, konferansın, bu çalıştayın da vizyonu olan ikinci yüzyılda tesis yönetimi nasıl olacak konusuna hep beraber çare bulmalıyız. Bu bizim bir devlet konumuz, bu ülkemize ait bir konu. Ne derneklerin konusu, ne sadece kamunun konusu. Herkesin konusu. Başkanım sizi de ilgilendiriyor. Çünkü sizin de birçok tesisleriniz var. Bakıma muhtaç, ilgi istiyor, insanlara hizmet götüreceksiniz. Dolayısıyla sizi de biz aynı gemide görüyoruz. Dolayısıyla e, bu çalıştay için, bizi buralara getirdiği için, bu fikir birliğine getirdiği için başta Suat Başkan'a ve bütün katılımcılara ben şahsım ve e, kendi derneğim adına e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeni organizasyonlarda buluşacağız. Bu arada son bir hatırlatmam. dokuz on Kasım'daki e, Euro F M, Avrupa'nın e, en büyük e, Tesis Yönetim Konferansı'nı biz ev sahipliği yapacağız Türkiye olarak yüzüncü yılımızda. E, bunu lütfen takvimlerinize yazınız. İnternet sitesinden bunu takip ediniz. Euro F M Conference nokta İstanbul diye. Zaten T R F A'nın sitesinde de linklerini bulabilirsiniz. E, bu e, nezih topluluğu orada tekrar e, kucaklamak ve karşılamak istiyoruz. Çok teşekkür ederim. Hepinize bundan sonra iyi yolculuklar diliyorum.